Ve gelen sorular arasında Berkay Anıl Aksoy on numara pozisyondaki eksikliğimizden hiç söz edilmiyor demiş. Bizim de bugün yayın başlığımız Galatasaray'da e, Faslı on numara Bilal El Khannouss e, ismi ön plana çıkan, bugün Takvim Gazetesi'nde de yer alan haber. E, Galatasaray'da on numara eksikliği konuşuluyor. Hatta isimler de çıkmaya başladı.
Bu transfer hamlesi şu yönden önemli bence. Galatasaray'ın bir şekilde planını, programını gösteriyor. Yani böyle genç, geleceği parlak, az önce söylediğim gibi potansiyelli oyunculara Galatasaray'ın yönelmesi bence önemli bir detay. Ama zor bir transfer. Yani şu anda Belçika Ligi'nin en değerli oyuncularından biri olarak gösteriyor. Çok geleceği parlak. Sözleşme süresi var henüz. Ama Galatasaray'ın ilgilendiği, istediği, düşündüğü oyunculardan bir tanesi. Onu söyleyelim. Ama ekonomik anlamda ciddi zor gözüküyor bu transfer bence. Ama dediğim gibi bu en azından bir vizyon göstergesidir. Galatasaray'ın planlarına dair bize bazı ipuçları veriyor. Demek ki sezon başındaki gibi Galatasaray isimlere değil de geleceğe yönelik futbolculara sanki gidecekmiş gibi duruyor bu. İşte Bradley Locko ismi de aslında böyle bir futbolcu. Ee, Bilal El Khannouss da böyle bir oyuncu. Dolayısıyla aslında Galatasaray yönetiminin sanki sezon başındaki hatalarından dersler çıkardığını da bu bize gösteriyor. Çok ufak bir ekleme yapayım. Bir de Murat izleyicimiz yazmış. İşte Osayi'ye karşı Barış Alper yapamaz Kazımcan mı diyorsun abi demiş. Ben şu anki Kazımcan'dan bahsetmiyorum. Geçen sezon Arda Güler'i sahadan silen Kazımcan'dan bahsediyorum. Yani o Kazımcan kazanılmalı ve Fenerbahçe derbilerinde de Kazımcan oynamalı. Şu anki Kazımcan tabii ki Fenerbahçe'ye karşı oynarsa çok ciddi bir zafiyet yaratır. Ama ondan söylüyorum işte geri kazanılması gerekiyor oyuncunun bir şekilde.
Ve hemen sorular üzerinden şimdi isim isim gidelim biz de. Nelsson devre arasında ayrılır mı kalır mı diye sormuş izleyenimiz. Nelsson'la yollar ayrılacak gibi görünüyor ama tabii burada hem Nelsson'u hem de kulübü tatmin edecek ve e, isteyecek bu hamleyi gerçekleştirmeyi kulüpler gerek.
Son ayrılığı istiyor bir kere, onu söyleyelim. Yani Nelsson'la Galatasaray'ın bağları artık kopmak üzere. Yani oyuncu o Davinson Sanchez transferinden bu yana rahatsız. Zaten bunu dile getirdi kendi ülkesine, basınına da konuştu. Ama onun ayrılmak istemesi bu ayrılığın olacağı anlamına gelmiyor. Bir kere şu anda çok piyasası düştü Nelsson'un. Şu anda satılması hiç mantıklı değil ama bence bir satın alma opsiyonu kiralama Avrupa'nın beş büyük ligine olabilir. O zaman oyuncu eğer sezonun ilk, ikinci yarısını iyi geçirirse yeniden kendini parlatabilir. Bonservisi artabilir ve sezon sonunda o istenen satış gerçekleşebilir. Bence Galatasaray Nelsson'u göndermeli bir şekilde. Yani kiralık olabilir veya iyi bir teklif gelirse bonservisiyle. Emin Bayram var. Aslanlar gibi şu anda bir sezon geçiriyor Belçika'da. Gelirsin.
Koyarsın, monte edersin. Kaan'la beraber e, Davinson Abdülkerim'in alternatifi olabilir Emin Bayram çok rahatlıkla. E, bence Galatasaray Emin'e bu şansı vermeli. Westerlo iyi bir takım değil. Orada gelişimi çok hızlı ilerlemiyor Emin Bayram'ın. Galatasaray'da bence kalması, gelmesi Emin Bayram'ın çok daha faydalı olacaktır. Bir de artı Nelson'dan çıkıp Emin Bayram'ın gelmesi demek Galatasaray'ın yabancı kontenjanında bir boşluk açması anlamına geliyor. Bu da bir avantajdır transferde. Ama Nelson konusunda ben çok ciddi bir şekilde ayrılık gündemi olacağını düşünüyorum.
Ve Oliveira'nın yaşadığı sakatlık şimdi devre arası transfer döneminde belki de e, değerlendirilecekti gelen teklifler ama bu durumda neler olur?
Bir kere sakatlık çok acayip bir sakatlık. Yani Nagatomo'nun o akciğer sönmesi gibi garip bir rahatsızlık. İlk kez duyduk. Belki de futbol literatüründe böyle bir şey. Ben bunu biraz araştırdım. Normal şartlarda e, böyle kontrolsüz spor yapan kişilerde yaşanabilen bir şey bu. Ama Oliveira yıllardır bu sporun içinde bu sporu yapıyor. Artı Galatasaray gibi büyük kulüplerde mutlaka o pozisyonda profesyonel bir insan var. Futbolcuların başında duran bir trainer var, bir fizyoterapist var. Ee, nasıl böyle bir sakatlık meydana geldi ve o kopmanın geri dönüşü dört ay falan bulabiliyor yani. Öyle bir ciddi rahatsızlık. Bu durumda ne olacak? E, senin dediğin gibi bir ayrılık düşünülüyordu ama artık mümkün değil. Bu ne anlama geliyor? Bir sözleşme dondurması Galatasaray için gündeme gelecek. Yani e, sezonun kalan kısmında Oliveira'nın forma giymesini ben beklemiyorum artık. Galatasaray yönetimi Ocak ayı itibariyle onun sözleşmesini dondurup yerine bir oyuncu transferi yapacaktır. Şimdi baştan alalım. Galatasaray bir sol bek alacak. Bir, Ndombele'nin yerine bir altı sekiz alacak. İki, Oliveira'nın yerine bir sekiz numara gelecek. Üç, artı Nelson giderse ya Emin Bayram gelecek ya da bir transfer. Dört oyuncudan bahsediyoruz şu anda. Yani bu çok ciddi bir değişim aslında Galatasaray için. Mutlaka oyuncuların çok dikkatli seçilmesi gerekiyor. Mutlaka Galatasaray'ın geleceğine yatırımlar yapılması gerekiyor artık. Çünkü Galatasaray'ın dediğim gibi sürekli yıldız, sürekli yıldız, artık orada bir sıkıntı yaşanmaya başlandı. Genç ve geleceğe yönelik, yönelik mutlaka hamleler gelmesi gerekiyor ama şu anda biz dört kişi saydık. Yani bu sayı artabilir belki de.
Devre arasında Oliveira gönderilemez arkadaşlar. <laughs> Yani sakat bir futbolcu gönderilemez. Ancak e, işte sözleşmesi dondurulabilir. Ee, Yunus Emre Türk Yılmaz, yaz transfer döneminde alınan genç oyuncular ne zaman süre alacaklar diye sormuş. Biz o kadar çok yıldız isimlere odaklandık ki kadroya dahil edilenler demek istedi galiba izleyenimiz. Altyapıdan da gelip A takımla birlikte çalışmaya başlayanlar. Ee, Ayhan Hoca'nın oğulları Efe Akman da yine A takımla çalışıyor galiba. Bu isimlerden bahsediyor galiba izleyenimiz.
Gökdeniz'le Eyüp vardı gurbetçi. Dortmund ve Bayern Münih'ten gelen iki gurbetçi oyuncu geleceği parlak ama onlar şu ana kadar çok fazla forma şansı bulamadı. Eyüp çok büyük bir beklenti vardı ama ya Okan Hoca genç oyunculara süre veren, yatırım yapan bir teknik adam. Dolayısıyla şu anda oynamıyorsa bunun bir sebebi vardır. Artı Galatasaray'ın bu kadar merkezde problem yaşadığı bir dönemde forma giymiyorsa e demek ki burada oyuncu bazlı bir sıkıntı var. Belki idman performansı yetersiz, bunu bilemiyoruz ama e, son maçta kadrodaydı Eyüp, süre bulamadı. E, biraz da Galatasaray'da şöyle bir problem oldu bu sezon. Genellikle Galatasaray'ın rahat kazandığı maç sayısı çok azdı. Bir Adana Demirspor maçı bile iki bir, son dakikada üç bir oldu en son. Alanya maçı ve Gaziantep maçı dışında Galatasaray'ın böyle altmıştan sonra rahat rahat bitirdiği bir karşılaşma olmadı. Dolayısıyla hocanın o genç oyunculara da e, forma şansı vereceği bir ortam oluşmadı. Evet, Ali Turap var mesela, benim çok beğendiğim. Bence Galatasaray altyapısının şu anda en değerli parçası Ali Turap Bülbül. Çok önemli bir sağ bek oyuncusu geliyor diye düşünüyorum. Umarım. E, çok geç kalınmadan ona da forma şansı verilmesi gerekiyor ama orada da bir Sacha Boey gerçeğimiz var. Adam hiç yorulmak bilmiyor. Her maç doksan dakika oynuyor. Çok acayip bir oyuncu profilinden bahsediyoruz ama e, ben Eyüp özelliğinde söylememiz gerekirse Eyüp'ün önümüzdeki süreçte mutlaka forma şansı bulacağını düşünüyorum. Mesela devre arası kampı ona biraz daha fayda getirebilir bu anlamda ve sezon ikinci yarısında Türkiye Kupası maçları özellikle böyle oyuncular için büyük fırsattır. Mesela şöyle hatırlatma yapayım. Yasin Öztekin Galatasaray'ın dördüncü yıldızı taktığı sezon Türkiye Kupası performansı sonrası takıma adapte olmuş ve ardından şampiyonluğu getiren isimlerden biri haline gelmişti. Eyüp Aydın da belki Türkiye Kupası'ndaki performansı sonrası Galatasaray'ın rotasyona dahil olabilir.
Gökdeniz ve Eyüp çok konuşulan isimlerdi e, bu arada. E, yine Ali Turap'ta ama benim de Galatasaraylı yetkililerle işte maç sonlarında böyle karşılaştığımızda, görüştüğümüzde e, özellikle bu isimlerden çok büyük beklentileri var. E, ve bu konuda acele etmiyorlar. E, zannediyorum önümüzdeki sezon daha çok duyacağız bu isimleri gibi geliyor bana. Ee, bir yandan da sorulara bakıyorum. El Khannouss'i nasıl alacak Galatasaray, çok zor demiş. Biz de bunu ifade etmiştik. Yayın başlığımız da bu yönde. Ee, ama zor bir transfer hamlesi olabileceğini e, söylemiştik. İstersen yayın başlığımızla birlikte artık yavaş yavaş yeni açanlar için, aramıza yeni katılanlar için noktalayalım e, El Khannouss'i iddialarını bir kez daha konuşarak.
Yani evet, zor, çok zor bir transfer hatta. Yani Avrupa'nın beş büyük liginde çok sayıda talip var oyuncunun. Ee, sanki biraz geç kalındı bu oyuncu konusunda. Yani oyuncu şu an on dokuz yaşında belki ama çok ciddi şekilde artık adını duyurmuş bir futbolcu. Çok fark edildi artık. Hani böyle oyuncuları alabilmek için çok ciddi ekonomik güç gerekiyor. Ama dediğim gibi bu bir vizyon göstergesidir. Galatasaray'ın transfer planlamasına dair ipuçları veriyor bize. Ee, bu oyuncu olmaz. Galatasaray onun yerine başka bir genç oyuncu yönelir diye düşünüyorum ama Bilal El Khannouss'i özelinde söylememiz gerekirse çok zor. Bir de e, oyuncu Belçika kökenli, Belçika'da forma giyiyor. Belçika vatandaşlığı da var. Oradan oyuncu almak biraz daha zor oluyor. E, Genk bu konuda önemli bir kulüp, önemli bir altyapıya sahip. E, ben bu anlamda çok zor görüyorum transfer ama dediğim gibi olumlu yönünden bakalım olaya. Galatasaray'ın sezon başındaki yaptığı hatalardan bence bazı dersler çıkardığını ve ara transferde daha çok genç oyunculara yöneleceğini bize gösteriyor sanki bu durum.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Ben de atladım. Icardi ile ilgili çok fazla soru var. İşte paylaşımında saygı göründü. Kulüp neden açıklama yapmıyor? Performansa bir tek bir türlü düzelmiyor gibi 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 e, sorular vardı yayınımız esnasında. Icardi'nin durumuyla ilgili e, kulüp bu süreci yanlış mı yönetiyor, eksikleri mi oldu? Nasıl değerlendirirsin Onur Özkan?
Bir sakatlığı yok. Çünkü neden bunu söylüyorum? Ee, en son maçta forma giydi. Takımla beraber idmanlara çıkıyor. E, o bandaj belki bir ağrısı olabilir o anda. Ona önlem amaçlı belki bir ilaç tedavisi uygulandı. Hani illa o bandajın olması oyuncunun sakatlığı olduğu anlamına gelmiyor. Sonuç itibariyle oyuncuların e, temas oyunu içinde oldukları için sürekli böyle ağrılar olabiliyor ve ona bağlı bandaj tedavileri uygulanabiliyor. E, Icardi süreci evet çok tartışılıyor. Oyuncu neden işte gitti İtalya'ya? İşte maçı var Galatasaray'ın çarşamba günü tarzında yorumlar yapılıyor. Yani şimdi e, Icardi böyle yaşamaya alışkın bir futbolcu. Galatasaray'da Icardi ile bu şekilde yaşamaya alıştı. E, geçen sezon da bunları gördük. Olay dönüp dolaşıp performansa geliyor. Icardi o performansı verdiği sürece kimse için çok fazla bir önem taşımıyor bu ama e, yani Icardi'nin eşinin özel bir durum var. Bunu bir kere dikkate almamız gerekiyor. Ve dolayısıyla eşinin yanında olmak istedi. Bu en doğal hakkı diye düşünüyorum. Okan Hoca izin verdi. E, ben yarın İstanbul'da olmasını bekliyorum. Takımla beraber çalışacak. Icardi'de şöyle bir durum var. Çok izin veriliyor belki Icardi'ye ama hiçbir iznini de Icardi bir şekilde suistimal etmiyor. Yani verilen tarih neyse o tarihte burada olur Icardi. Hiçbir zaman o tarihi ertelemiyor. E, ben bu süreçte yani şu anda Icardi'nin sakatlığı olmadığını belirtelim. E, performansa bağlı evet bir düşüklük var. Bu da çok net ama bu da olabilir. Her oyuncunun performansı dalgalanmalar olabilir. Ben e, Icardi konusunda eleştirilere çok fazla katılmıyorum bu anlamda.